%90 oranında, 95 oranında ekonomik döngüyle ilintili doğru veya ölçeğinde yapılıp yapılamaması, mali durumla alakalı bir şey, alım gücüyle alakalı bir şey. Hem inşaat malzemelerinin hem iş gücünün ve işte yapı yapım maliyetlerinin artmasından dolayı sermaye piyasalarıyla direkt ilintili, banka faizleriyle direkt ilintili. Bu anlamda yereldeki çabalar hem merkezi hükümetin hem yerel belediyecilerin, yerel yöneticilerin çabaları arzu ettikleri ölçekte başarılı olamıyor bugünlerde, bu yıllarda. Ve hükümetimiz de bu konuda belli yerlerde belli çalışmalar yapıyor. Mesela İstanbul'da yarısı bizden kampanyası var. Bu neden Yalova'da da olmasın? Yarısı bizden. Yani neden Yalova'da da yarısı bizden kampanyası başlamasın? Ben buradan ilgili bakanlıklarımıza bir çağrıda bulunmak isterim. Niçin bunu söylüyorum? Tabii İstanbul gibi bir metropolün önemi Türkiye içerisinde, dünya içerisinde Yalova'dan daha öncelikli. Bunu biliyorum ama İstanbul'da misal veriyorum işte 100 bin kişiye, 200 bin kişiye mülk sahibine bu imkanın sağlanması İstanbul genelini büyüklüğünü düşündüğümüzde çok küçük bir parça ama Yalova'da bunun yarısı kadar, üçte biri kadar bir destek Yalova'daki mevcut stoğu dönüştürmede çok ciddi bir adım atmamıza vesile olabilir. Ve daha önce de burada tabii şöyle bir şeyimiz var, meşruluğumuz, kısmi meşruluğumuz var. Yalova daha önce deprem yaşamış bir yöre. Yani başka bir ilden bahsetmektense deprem yaşamış, kayıpları olmuş, bu konuda tecrübesi, acı tecrübeleri olmuş bir şehir olduğumuzdan dolayı öncelikli hale getirilebilir. Yalova'ya da bu fırsat verilebilir, verilmelidir, önemlidir. Buradan yarısı bizden kampanyasına Yalova'nın da dahil olması anlamında Yalova Belediye Başkanı olarak kent konseyimizi de izin almadan içine katarak, yani manen onların da istediğini bildiğimden dolayı içine katarak böyle bir çağrıda bulunmak isterim. Onun dışında.